Enoch'un kitabında okuyup öğrendikten sonra bu konu beni çok düşündürmüştür. Bedene giren ruh, düşün adı Azazel, insan bedenine girip dünya e, toprağına ayak bastığı an e, Allah'a, Tanrı'ya, Rabbe, yaratıcıya isyan etmiştir. O yüzden e, ruh da böyledir. Yani bedene girdiği zaman hiçbir şeyi hatırlamaz. Yani Pınar ya da Şebnem bu dünyaya ya da evrendeki herhangi bir yere, bir yerde sadece bir kere var olur. Bir kere. O açıdan ben bunun reenkarnasyon olduğunu işin aslı düşünmüyorum. Ee, ruhun yolculuğu diye bakıyorum buna. Zaten birçok öğretti aslında öyle bakıyor. Ha buna tabii aile karması, soy karması olarak da bakabiliriz. Hangi aileden geliyorsun? Kökenin ne, ruhunun kökeni ne? Ee, buraya ne yapmaya geldin? Yani Dragonik bize konuyu verir. Dragonik harita bize konuyu verir. Bur buraya gelmendeki amaç nedir? Konuyu verir. Ee, natal haritalarımızda sonucu verir aslında. O tekrar geri dönmek için hangi aşamalardayız? Hangi